Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı.
Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar. Yiyeceklerini bulamıyorlar. Elhamdülillah Türkiye'de böyle bir sorun yok.
Evet.
Vatandaşlar ne düşünüyor bunu araştırıyoruz.
Vatandaş ne düşünüyor o önemli değil de şimdi tamam benzin var, benzin var olmuş 8 lira, 7,5 lira. Şimdi parası olmayan adam nasıl alacak? Daha düne kadar biz depoları fullerken şu an 50 liraya zor mazot alıyor. Bunu düşünmüyorlar. Bunu düşünmedikleri için, bunu bilmedikleri için ismi lazım değil, yanındaki danışmanları bugün halkın ne durumda olduğunu bilmedikleri için şu gün şu sokağa çıksınlar, bir baksınlar, bakayım şu insanların cebinde ne var ne yok, bunları bir görsünler. Ondan sonra desinler bu lafı. Ben 2012 senesine kadar AK Parti'yi samimi bir şekilde dava için destekleyen bir insandım. Ama son 8 senedir desteklemiyorum. Çünkü AK Parti'nin çevresinde herkes üçkağıtçı olmuş, dolandırıcı olmuş, bilmem ne olmuş. Hepsi bu yani. Şimdi bakıyorsun rantı, ondan sonra inşaatlardan ki aldıkları rantlar, paralar, komisyonlar, taşeronların birbirlerinden aldığı komisyonlar bu halkın cebine gitmiyor. Millet yeme peşinde. Başka bir şey yok. Sürekli yiyorlar yani. Ama gerçekten Allah için, dava için koşanlar vardı o partide. Şu an hepsi gitmiş. Ben de şahsen artık bu saatten sonra AK Parti'yi desteklemiyorum. Desteklemememdeki en büyük sebep ne kadar üçkağıtçı adam varsa o partiye girmiş.
Niye böyle oldu peki?
Niye böyle oldu? Çünkü para göz adamlar oldu. Bu partiye girmek isteyen herkes para göz. Ya herkes paraya bakıyor. Başka bir şeye bakmıyor ya. Adam diyor ki para da para. Başka bir şey yok. Herkesin dini imanı o partide para olmuş. Yani dava için gerçekten o partide, dava için gerçekten o partide bugün yürüyen bir tane adam kalmadı. Belki Recep Tayyip Erdoğan bilmiyorum ama bilmiyor olabilir. Ama yanındaki çevresindeki bugün bakanlar olsun, danışmanlar olsun, en düşük bugün Gençlik Kolları Başkanı dahil bakıyorsun menfaatin varsa o partiye giriyor. Menfaat partisi olmuş şu an. Yani menfaat partisi olduğu için ben desteklemiyorum. Yani eğer bugün Mansur Yavaş Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyarsa inan ki bu partinin gideceğine de inanıyorum. CHP'ye gelelim. CHP de bugün muhalefet yapmıyor abi. Yani CHP de Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben AK Parti'nin bir adamı olduğunu düşünüyorum. Nasıl, neden derseniz bunu? Ya arkadaş 8 sefer, 9 sefer, 10 sefer sen kaybetmişsin seçimi. Lan git yerine düzgün bir adam gelsin. Düzgün bir adam gelsin ki, düzgün bir adam gelsin ki yerine düzgün bir muhalefet gelsin ki biz de bir şeyler yapalım yani. İnsanların açıklarını çıkart. Hükümet bunu yapamıyor diye açıklarını çıkart. Onlar da üstü ödenek. O da öyle. MHP de öyle. Bugün bakıyorsun partilere hepsi menfaat üzerine. Bu halkı düşünen bir tane adam yok abi. Aynen bu halkı düşünen bir tane adam yok. Ben inanıyorum. Şu an yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan var. Fatih Erbakan'ı şey yapıyorum. Gerçekten babası bu ülkeye çok şey yaptı. Bu ülkeye çok şey yaptı. Babalarımız anlatıyor bizim. Ya diyor 6 ay 7 ay hükümetin başında kaldı diyor. Halkın hepsi zengin oldu. Ama şimdi burada bakıyorsun abi AK Parti geldi geleli insanlar fakirleşti.
CHP gelsin diyoruz, onlar ayrı bir dert. MHP gelsin diyoruz, onlar ayrı bir dert. Öbürü gelsin diyoruz, onlar ayrı bir dert. Ya gerçekten halkı düşünen bir tane siyasetçi olmaz mı abi ya bu ülkede?
Röportajın başında bir takım ekonomik sıkıntılardan bahsettin. Yakıt fiyatlarından falan bahsettin ama ben burada halka bir mikrofon uzatıyorum daimi olarak. Halinden çok memnun olan vatandaşlara rastlıyoruz. Emekliler de dahil bunun içinde. Peki
Yani şöyle söyleyeyim, halinden memnun olacak diyordu ya. 50 liraya biz BİM'e gidip 4 poşet ürün alırken şu an gidiyoruz 50 liraya 2 parça 3 parça malzeme alıyoruz BİM'den. Yani şimdi insanlar bunu düşünsün yani. Tamam senin emekli maaşına 500 lira geldi ama ya daha önce 20 liraydı. Şimdi ya gidiyorsun 75 lira 80 lira yani. İnsanlar bunu niye görmüyor? Ya 8 senede ben toptancıyım, tekstil toptancısıyım. Ya biz bir tişörtü 20 liraya parakende satıyorduk. Şu an toptan 35 liraya, 40 liraya, 50 liraya toptan satıyoruz ya. İstanbul'da kumaş alacağız. Her gün zam. Yok dolara endeksi her gün zam. Her gün zam. Yani 25 liraya kilosunu aldığımız kumaş şu an oldu 75 lira. Şimdi atölyeci zam geldi diye o ekstra zam koyuyor. Öbürü zam koyuyor. O zam, bu zam. Yani zama zam diyorlar ya.
hayat pahalılığının sebebi tam olarak nedir sence? Şimdi marketlere, esnaflara denetleme yapılıyor biliyorsunuz.
Abi bu ülkede büyük Atatürk gibi gerçekten bu ülkede bir şeyler olmasını istiyorsak Atatürk gibi büyük bir reform yapılması lazım. Atatürk gibi büyük reform yapılması lazım. Bu reformlardan bir tanesi ne olacak biliyor musun hocam? Üretim, üretim, üretim. Başka bir şey yok. Üreteceksin abi ya. Üreteceksin, reklam yapacaksın. Üreteceksin, reklam yapacaksın. Bugün bakıyorsun Kültür ve Turizm Bakanı, ya sen ne oturuyorsun kardeşim? Bu ülkede o kadar güzel yerler var ki. Sen git abi Çin'e, Amerika'ya, Avrupa'ya sen bunları tanıt. Her şehirde bir stand kur. Her şehirde bir yer yap ya. Git tanıt bunları ya. Bunları bir tanıtın. Bu ülkeyi bir tanıtın ya. Bugün bizim İsviçre'den, Almanya'dan, öbüründen konum olarak neyimiz eksik? Ya biraz reklam yapın, insanları getirin buraya. İnsanlar faydalansın. Ama yok abi ya. İnsanlar nasıl cebimi doldurur mu peşinde. Başka bir şey yok.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Sen vaktiyle AK Parti'yi desteklemiş dava uğruna diyorsun, yürüdüm, yürüdüm diyorsun.
Aynen. Yürüyordum. Allah var. 2012'den sonra AK Parti benim için bitmiştir. Artık Menfaat Partisi olmuştur.
Eski bir AK Parti seçmeni olarak buradan bizi yönetenler şu anda seni duyuyorlarsa onlara bir şey söylemek ister misin?
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. AK Parti'nin tüm gençlik kolları dahil ne kadar A'dan Z'ye adamı varsa hepsi değişmesi lazım. Zihniyetin de değişmesi lazım. Ya para nereye kadar? Para nereye kadar? Yani mezara mı götüreceğiz biz bu parayı? Sultan Süleyman'a kalmamış bu dünyaya. Sultan Süleyman'a kalmamış kardeşim. Ya şu adamı mutlu etmek kadar güzel bir şey var mı? Bu insanları mutlu etmek kadar güzel bir şey var mı bu dünyada ya? Yani dava o zamanlar dava uğrunda insanları, halkı, herkesi mutlu etme peşindeydi. Ama şimdi herkes cebini doldurma peşinde. Allah ıslah etsin onları diyorum. Ama bu seçimlerde eğer Kılıçdaroğlu ben aday olurum derse AK Parti yine kazanacak. Yine bu pahalılık, o bu hepsi olacak.
Mansur Yavaş'ın çıkmasını istiyorum ben. O da hata yaptığı zaman bizim insanlarımız için, o da hata yaptığı zaman kardeşim onu da indir. Oyunla indir onu da.
Bir 20 sene de ona verilecek öyle mi?
20 sene değil abi, 5 sene.
He.
Beğenmedin. Bak bugün Antalya'da abi, bugün Antalya'da ben sana şunu söyleyeyim.
He.
Bir dönem CHP kazanıyor, bir dönem AK Parti kazanıyor. Niye biliyor musun abi? Eğer o kişiyi beğenmediyse onu indiriyor, öbürünü biliyor. Bu demokrasidir abi. Ama bir tanesini bırakıyorsun başta 20 sene, adam tüm şehri kendine parselliyor.
Tebrik ederim sana. Tebrik ederim.
Bu yüzden 20 senedir AK Parti bütün Türkiye'yi parselledi değil mi?
Aynen öyle. Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Çiftlik yapılıyor. Koca Türk onun çiftliği.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Artık yeter ya. İnsanları mutlu edin. İnsanlar, halkı artık mutlu edin. Ya arkadaş ya çok bir şey değil ya. Sen asgari ücret 2800 lira diyorsun. Bugün 2800 liraya ya insan kirasını ödeyemiyor. Elektrik kirasını ödeyemiyor ya. Ben bugün bir
Bir de o bir de lafını keseceğim. O işi bulabilir hadi.
yani şöyle söyleyeyim. Ev kirası olmuş, en kötü ev kirası olmuş 1500 lira 1+1. Yani bugün 2+1 evde oturayım desen 2000 lira, aidatı 150 lira, etti 2150 lira. Elektriğe zaten zam, o da oluyor 350-400. Zaten asgari ücret senin şahsi giderin. Daha bu adam yemek mi yiyecek? Bu adam gıda mı alacak? Çocuğuna mı bakacak? Yani bunları bir düşünün, bunları bir görün artık. Yani bunları bir görün artık. Yani benim isyanım bundan dolayı, benim isyanım bundan dolayı. Ama Allah hakkımızda hayırlısını versin. Gerçi biz millet olarak da biraz gerçekten niyetimizi düzeltsek başımızdakiler de niyetini düzeltecek diye düşünüyorum ya. Ya bizde var abi, biz millet olarak ya nasıl kısa yoldan zengin olurum, nasıl onu yaparım, nasıl bunu yaparım. Ya abi zihniyet düzelecek. Yani çocuğunu yetiştirirken zihniyetini düzelteceksin. Kısa yoldan para kazanmakmış. Yok işte onu yapayım bunu yapayım. Ya abi bırakın artık bu işleri ya. Ben sadece şunu söylüyorum. Bugün bu ülkede ateist, deist, işte her neyse, her neyse artmasındaki en büyük sebebiyet de bu partidir abi.
AK Parti'dir diyor.
AK Parti'dir en büyük.
Neden?
Neden biliyor musun abi? Dine düşman ettiler insanı. Yok ona dediler sen böylesin. Yok ona dediler. İnsanlar ötekileştirdiler. Ötekileştirmeyin artık abi insanları. Ötekileştirmeyin ya. Bu adam Alevi olabilir. Bu adam Sünni olabilir. Ne olursa olsun. İnsan olduğu için sevin insanlar. İnsan olduğu için sevin. Yok sen MHP'lisin. Yok sen CHP'lisin. Yok sen busun. Bu CHP'de de var. AK Parti'de değil yani. Bugün başörtülü diye CHP'de biri çıkıyor birini çarşafını çekiyor. Biri çıkıyor öbürünü diyor sen niye buraya geldin? Yani örümcek kafalı diyor.
Buna inanıyor musunuz?
Abi ben bunu şahsen yaşadım. Benim eşim tesettürlü. Bak ben sözünü kesmeyin.
Şimdi bak, şimdi bu bir Kabataş olayı çıkmıştı, hatırlar mısın?
Evet.
Kabataş olayı şimdi Kabataş yalanına döndü. Kimse arkasında durmuyor. Tamam mı? Cumhurbaşkanı da dahil.
Evet.
Yani bu ülkeyi 60 yıldan beri bu kafa yönetiyor. Şimdi eleştirirsen bak doğru şeyler söylüyorsun, kabul ediyorum ama şöyle bir şey var. Öyle bir nokta geliyor ki CHP de aynı. Ya bu ülkeyi CHP hiç yönetmedi ki kardeşim.
Sen benim ne demek istediğimi anlamadım.
Bak ben yok anlıyorum ben. Ben şimdi CHP'li de değilim.
Ben şunu demek istiyorum abi. Evet.
Ben olayları objektif değerlendirmeye çalışan bir vatandaşım. Bak doğru şeyler söylüyorsun. Ekonomik olarak var ya söylemiş olduğun şeyler de doğru. Asgari ücretlinin yaşadığı hayatta ilgili söylediğin şeyler de doğru. Ama ya bir kez olsun da şu CHP ya bir de bir sol iktidara gelsin bu ülkede arkadaş ya.
Ben soldan zarar gelecek bir şey.
Sabah tüp aldım 166 lira.
Gözün aydın.
He. Tüp tüp.
Geç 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 hadi.
Yo, yo, ya. Bu memleket koyun memleket. Her şeye müstahak.
Son ben
Her şeye müstahak.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Antalya'ya geziye geldim.
Doğrudur.
Geziye geldim, ailemin evinde kalacağım ki ancak yetiştirebiliyorum, biliyor musun?
Evet.
Yani ben de bir nimetlerden yararlanayım. Yarın öbür gün ölüp gideceğiz. Öbür tarafta sorarlar niye gezmedin diye.
Evet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Burada herkese de söylüyorum. En son doğalgazın ortakları belirlendi.
Evet.
Gazeteci birisinin açıklaması var. Herkese söylüyorum burada. Bu doğalgazın ortaklarının kim olduklarını onları bir araştırın. Yeni çıktı. Yeni çıktı, onları bir bakın.
Doğrudur abi. Şimdi benim demek istediğim Şimdi benim demek istediğim burada neydi biliyor musun abi?
Murat Ağırel'dir o, Adanalı.
Benim demek istediğim burada şuydu. Solcusu, sağcısı, osu busu önemli değil. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu ülkeye gelen siyasetçi hepsi kim olursa olsun hep ötekileştiriyor insanları. Ya insanı insan olarak sevmiyorlar. Yok sen busun, yok sen şusun, yok sen busun diye ayrıştırıyorlar. Yani benim eşim tesettürlü abi, yolda giderken yani ben muhafazakar bir adamım. Açık açık da söylüyorum bunu.
Yo, belli oluyor ha.
Yolda giderken ya kadının biri diyor ki bu ne biçim giyiniş ya diyor, örümcek kafalı diyor. Ya sen niye bunu buna söylüyorsun?
Ya bir tane örnek veriyorsunuz arkadaş.
Ya şimdi bu bir örnek veriyorum.
Gözünü seveyim ya.
Ben şunu.
Üniversitede bak ben sosyalistim.
Evet.
Üniversitede örtülülerin üniversiteye girmesini öğrenci temsil konsey üyesiydim.
Evet.
Tamam mı? Orada sağlayanlardan biriyim.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim. Bugün var ya ben hata yapmışım diyorum ya. Tamam mı?
Neden bunu peki?
Neden hata yapmışım biliyor musun? Şimdi tesettür artık tesettür olmaktan çıktı dostum.
O ayrı bir konu.
Tamam mı? Niye ayrı? Bak şimdi öyle bir şey dersen bunlar münferit gibi dersen var ya olmuyor be.
Evet.
Olmuyor sevgili. Benim annem namazını da kılar. Yani geçmişte şimdi kapalı bir Anadolu'nun bir kıyafeti vardı da. Yani bunu şimdi bıraktık.
Tamamen gösterişe çevirmişler.
Ortaya var ya. Ortaya şimdi Arap'ın kitabında olmayan da giydi. Burka Arap'ın kitabında yoktur.
Şimdi abi
Tamam mı? Diğer kıyafetler yoktur. Normal bir kıyafet giyiyor. Benim annemin giydiği kıyafet dostum, tamam mı? İslamiyet'e uygun bir kıyafettir.
tamam ben İslamiyet'e uyduktan sonra herhangi bir problem demiyorum ki.
Şimdi ama yok. Bunun dışında senin eşin öyle bir tercih yapmış olabilir. Bak bunun da önemi yok. Tamam mı?
Sen anlamadın.
Ben onu kabullenirim. Ama Tesettür
Şimdi abi sen bu şapkayı taktın diye ben sana diyebilir miyim ki sen niye bu şapkayı takıyorsun?
ya diyemezsin. Benim şimdi söylemek istediğim var ya.
Heh, sen bak, ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Söylemek istediğim var ya benim ne biliyor musun? Bak.
Ben de diyorum ki bugün bu durumdaysak insanlar birbirine sen bu şapkayı taktın, sen bunu taktın, bunu takmadın diyorlarsa bil ki bu hükümetten dolayı diyorlar yani. Onu anlatmaya çalışıyorum ben.
Ya doğrudur.
Heh.
Ben şimdi
Abi adam doğru söylüyor. Konu çok farklı yerlere gitti. Abi sana soracağım. Teşekkür ediyorum kardeşim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Rica ederim. Yok, teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Yayınlıyorum müsaadenle.
Tamam.
Sorumu ben size sorayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'da, İngiltere'de benzin bulamıyorlar. Fransa'da, Almanya'da kuyruklarda yiyecek bulamıyorlar ama bizde böyle bir sorun yok elhamdülillah dedi. Bunu soruyoruz abi. Vatandaşlar ne düşünüyor bu konuda?
ben yaşını tahmin ediyorum. Süleyman Demirel hatırlıyor musun?
Evet.
Süleyman Demirel'in enerjiyle ilgili yaşanan krizlerde geçmişte şöyle bir laf vardı. Biz yok. Şöyle diyordu. O zaman Romanya'dan mı Bulgaristan'dan mı ne elektrik alıyordu. Onlar diyor kışın diyor bize elektrik satıyorlar. Yazın da biz onlardan alıyoruz. Şimdi bir mantık patlatması yapıyor. Şimdi herkes de diyor ki vay be ulan diyor yazın kışın biz onlardan alıyoruz. Yazın da biz onlara satıyoruz gibi düşünüyorlar. Tamam mı? Şimdi böyle bir şey yok. Adam Türkiye'de ucuz falan değil şey. Onların parası değerli. Değerli olduğu için ülkeye geliyor. Benzinini buradan alıyor, doldurup götürüyor. Yani burada şimdi senin hangi mantığın bunu değerli hale getirmiş?
Benim sorduğum soru şu abi. İşte Fransa'da, Almanya'da yiyecek bulamıyorlar dedi Erdoğan. Ama bizde böyle bir sorun yok dedi.
Ya dostum o sorunun cevabını neyini vereyim? Mantıksız bir şey ya. Kim yiyecek bulamıyor?
Koskoca Cumhurbaşkanımız yaptı bu açıklamayı. Yani sonuçta bir mantık aramak lazım.
Ya ben şimdi...
İngiltere'de benzin kuyrukları var.
He.
Başka ülkelerde var. Türkiye'de yok diyor. Biz onlara bakarak çok çok iyi diyor. Arkadaş onu demek istiyor.
Evet.
Şu anda İngiltere'de biliyorsun kuyruğa giriyorlar.
Ya ben de...
Benzin yok.
Yok ben de Cumhurbaşkanlığı sözünü ciddiye almadığımı söylüyorum.
Ha, öyle mi? Ayrı mesele.
Onu ciddiye alayım. Onu şimdi ciddiye alınacak sözü kalmadı ki dostum benim.
Niye abi?
Cumhurbaşkanlığının bu ülkede ciddiye alınacak sözü kalmamıştır. Ya hangisini söyle?
Peki bir şey söyleyeyim. Peki ciddiye alınmadı. 20 senedir niye seçiyorlar? Madem ki çok ciddi biri değil, çok böyle önemli biri değil, çok sevilen biri değil.
Ya
20 senedir niye seçiyorlar? Yani zorla mı seçtiriyor?
şimdi bu ülkede egemen güçler sistemin devamı için hep birilerini iktidara getirmiştir kardeşim.
Mesela kim mesela egemen güçler kim?
He?
Kim egemen güçler?
Bir saniye.
Egemen güçler mi?
Evet.
Biz halkız dostum.
Ha, biz getir ha. Aynen öyle.
He?
Buyur abi.
Benim egemen güç.
Tam 4 tane
Egemen güç benim ben. Ben başa getirdim. Biz oy verdik ona.
kim getirdi?
Bu ülkenin gayri safi milli hasılasının %90'ını kim alıyorsa tamam egemen güçler odur
Her zaman da vereceğiz.
Sana bir şey söyleyeyim bak, şu ülkede tamam şeyle şu anda kötülükler var, zorunluluğu var.
dostum. Söyle.
Dünyanın genelinde var problem. Sadece Türkiye değil. Ama şu adamın yaptığını şimdiye kadar hiç kimse yapmamış. Ama nankörler de bunu hiç görmüyor kimse. Yolunu görmüyor, hastanesini görmüyor, sosyal yardımlaşmayı görmüyorlar. Hiçbir şey görmüyorlar ya. Faizler indirdi, çalışan insanlar ev aldı ya. Yani böyle bir şey yoktu. Tarihte yoktu. Yani diyaliz makinesi yoktu burada ya.
Diyaliz makinesi yok ya.
Ne söylüyorsunuz size? Vallahi da bile doğru diyorsunuz ya.
Tabii ya.
Bu ülkede vallahi ilk havaalanlarını bu adam yaptı.
Evet.
İlk yolları bu anlar yaptı.
Evet.
İlk
Hastaneleri bu adam yaptı. Ama anlatamazsın.
Başka ülkede yaşıyoruz.
Anlatamazsın.
Hastane vardı. Hastane vardı ama
Ahırda, ahırda.
Bir saniye abi.
Temelli baloncusun be kardeşim.
hastalarımızı
Ha?
Başka ülkede mi yaşıyoruz biz?
Ha?
Ya bir saniye, bir saniye kardeşim.
Başka ülkede mi yaşıyoruz?
Ne?
Bir saniye kardeşim.
Başka ülkede mi yaşıyoruz biz?
Ya arkadaşlar bir saniye.
Niye?
Bir saniye.
Yapma gözünü seveyim, bu
Niye ya?
Kardeşim.
kadar balon yapma.
Yok mu?